1 saniye. 2 saniye.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir olay var. Daha doğrusu olay demeyeyim de sizin için bir ürün tanıtacağım. Kendi ürünüm bu. HV5 isminde bir ses kayıt cihazı. Peki bu cihaz
40 saniye.
kimler içindir? Ne için yapılmıştır? Ve neden kullanılır? Bu cihaz siz göremiyorsunuz ama ben size bahsedeyim. Bu cihaz görmeyen, yani gözü görmeyen kullanıcılar içindir. Üstünde 15 tane tuşu vardır. Şuradaki görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Hatta kamerayı açın bir saniye.
Kaydı dur. Kamera. Ön kamera ön izleme. Kamera. Ön kamera ön izleme. Kamera.
Heh. Şimdi görünüyordur. Bakın şuradaki tuşa basarsanız eğer cihazınızı açarsınız. Evet, konuşacak bu. Bir saniye.
Kayıt dosyası. Ses.
Bir saniye, bir sesini kısmam gerekti.
Ses düzeyi. Kayıt dosyası 2 0 2 0 1 2 1 4 alt çizgi 1 nokta 19.48 megabayt.
Evet. Arkadaşlar.
Tüm geçmiş, geçmiş, tüm geç, tüm geçmiş silin, geçmiş yok. Kayıt ana dizin, kayıt, record, klasör.
Şimdi öncelikle size dosya nasıl kopyalanır, nasıl silinir ve nasıl taşınır onu göstereceğim.
Ses düzeyi 16. Klasör.
Mesela bu kayıt klasörü diyor. Bunu bir dakika sizin için önce bir yavaşlatayım da daha rahat anlaşılsın.
Sistem Eksi 1. A, kayıt, klasör.
Ha, tamam. Şimdi bunu kesmek, kopyalamak, yapıştırmak veya silmek için
Dosya işlemleri.
Buraya basıyoruz. Sil diyor.
Kes.
Kes.
Kopyala.
Kopyala.
Yapıştır.
Yapıştır.
Hafıza kartına gönder.
Hafıza kartına gönder. Benim hafıza kartım olmadığı için hafıza kartı yok diyecekti.
Yapış, kopyala.
Şimdi kopyala diyorum ben bunu.
Kopyalanacak öğe tanımlandı. Dails, klasör.
Mesela Daisy diye bir klasör var.
Klas, record, klasör.
Bunun içine yapıştıracağım.
Bu isimde başka bir dosya var. Yenisiyle değiştirilsin mi?
Bakın bir soru pardon. Eğer bir soru soruluyorsa size soruya evet demek için şu ok tuşuna, büyük tuşa yani şu, görüyor musunuz bilmiyorum, yorumlara yazın, görenler için söylüyorum. Şuradaki büyük tuşa basıyoruz. İptal etmek içinse ses düğmesi, yani ses açma düğmesinin üstüne basıyoruz.
İptal, record, klasör.
Ben iptal ettim.
Dosya işlemleri, yapıştır. Bu isimde başka kopyalanıyor.
Ya da kopyalayalım. Evet. Kopyalanıyor diyor. Kopyalama tamamlandı.
Kopyalama tamamlandı.
Evet, tamamlandı.
Kayıt, ana disk, hafıza kartı, dahili ana kayıt, klasör.
Şimdi biz bunu silelim.
Siliniyor. Dosya silindi. Record, dosya işlemleri.
Bakın şimdi.
Kamerayı uyandırmak için ekrana dokunun.
Dosya işlemleri sil.
Kamerayı uyandırmak için ekran kaydı durdur. 4 kaydı dur. Kamera. Kamera. Ön kamera, ön izleme, kamera.
Şimdi bakın.
Kes. Sil.
Sil diyor. Buna basıyorum.
Dosyayı silmek istiyor musunuz?
Dosyayı silmek istiyor musunuz diyor. Buna bastığınız zaman evet diyoruz. Buna bastığınız zaman görüyor musunuz bilmiyorum. Hayır demiş oluyoruz. Ben sildim.
Siliniyor. Dosya silindi. Kayıt dosyası 20210109 alt çizgi 1.wav 2.37 MB.
Bunu da
Dosya işle kes.
taşıyacağım ama bu sefer kes diyerek
Kes. Değil. Kayıt. Kopyalama ana değil.
taşıdım. Evet.
Klak değil.
Şimdi gelelim kayıt yapmaya.
Klasör.
Şöyle şurada görenler için söylüyorum. Kırmızı bir düğme var. Sağ tarafta. Yani sizin için sol tarafta ama benim için sağ taraf. Pardon, sol taraf, evet. Sol tarafta bir, şunu demiyorum. Şu power tuşu üstünde ışık olan.
Dahili hafızaya kaydet.
Buraya bastığımız zaman dahili hafızaya kaydet diyor.
Kullanılabilir süre 21 saat 49 dakika.
Evet, 21 saat 49 dakika kayıt yapabiliriz anlamına geliyor bu.
Diğer menülere geçelim.
Hafıza kartına kaydet.
Ön kamera ön izleme.
Kullanılabilir süre 0 saat 0 dakika.
Bir saniye arkadaşlar.
Filtre menüsü açıldı, düğme. Ön kamera ön izleme.
Heh, tamam. Bu hafıza kartı için,
Kayıt ses düzeyi.
bu da kayıt ses düzeyini ayarlıyor.
Kayıt ses düzeyi 12.
Ben bunu
Kayıt ses düzeyi 4.
3 yapayım ya, ya da 1 yapayım.
Kayıt ses düzeyi 1.
1 yapıyorum.
Ayar kaydedildi. Kayıt biçimi.
Bu da kayıt biçimi. Yani MP3, WAV formatlarını destekliyor bir tek MP3, WAV.
PCM 40 PCM PCM MP3 44.1 kHz 128 kbps.
Ben MP3 44.1 kHz 128 kbps'yi seçiyorum.
Ayar kaydedildi. Harici kayıt ayarları.
Bu hiçbir işe yaramıyor.
Line'in.
Buna harici mikrofon yapalım.
Harici mikrofon. Ayar kayıt. Dahili hafız. Gürültü azaltıcı.
Gürültü azaltıcı.
Gürültü azaltıcı. Etkinleştir.
Mesela biri yanınızdaysa eğer onun sesini almıyor bu. Ama eğer bunu
Gürültü azaltıcı. Devre dışı.
yaparsanız, yani devre dışı yaparsanız
İptal.
karşınızdaki kişinin sesi de gidecektir cihaza.
Dahili hafızadaki kayıt dosyalarını çal.
Hani biz şimdi kayıt klasörünü sildik ya, buna basarsak kayıt klasörünü otomatik olarak tekrar oluşturur.
Dosya yok. Ana dizin. Kayıt.
Ben bunu siliyorum.
Dosyayı silmek iptal.
Yok, silmeyeyim.
Kayıt. Klasör. Dahili hafızaya kaydet.
Şimdi kayıt yapmaya gelelim.
Kullanılabilir süre 120 saat 18 dakika.
120 saat 18 dakika olmuş. Bakın. Bir saniye arkadaşlar. Anne ben gelmiyorum. Ya gelmiyorum. Ya her Esra Erol başladığında Bilal, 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 Bilal diyorsun ya. Ya ben yemeyeceğim. Elektrik çarptı zaten. İşte. Misafir odadasın. He. İşte. Yok. Dur bir dakika. Bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Bu video
Cihaz kapatılıyor.
part part olacaktır.
Hoşça kalın.
Yani
Kilidi Kamera. Ön kamera, ön izleme.
Şu an biz birinci bölümdeyiz ya.
Karakter. Var.
Yani ben size normalde
Sistem başla. Varsayılan.
full tanıtacaktım ama maalesef iki bölüm tanıtacağım.
Kaydı durdur.
Bir sonraki videoda devamını çekeceğim. Bugün yarım çektik. İkinci bölümde sonra çekeceğim.